Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün AliExpress üzerinden satın almış olduğum kopyalanabilir araç kumandasının aracımızda çalışıp çalışmayacağını test edeceğim. Amacım yedek anahtarı bunun içerisine geçirmek. Bu da aracımızın orijinal anahtarı. Bu anahtarda kopyalanabilme özelliği mevcut. Şimdi gördüğünüz gibi basınca herhangi bir işlem yapmıyor. Bu da aracımızın orijinal anahtarı. Şimdi kopyalamak için ilk önce anahtarları birbirine yakın tutuyoruz. Kilitleme tuşuna basıyorum. Kumandamda da kilitleme tuşuna bastım. Evet, düz kırmızı yandı. Bıraktım. Açma tuşuna basıyorum. Kumandamda da açma tuşuna basıyorum. Uzak olduğu için görmedi. Biraz daha yakınlaştırıyorum. Açma tuşu. Evet, kırmızı ışık düz yandığı zaman almış oluyor. Şimdi deniyorum. Evet, görüldüğü gibi kapının kilidine baktığımızda kumandamızı kopyalamış olduk. Buradaki bagaj açma tuşuna da elimde boş bir modül var. O modülü bağlayıp daha önce tek tuşlu anahtarlık anahtarda kullandığım modülü bağlayıp bagaj açmayı çalıştıracağım. Bu şekilde kumandamızı aktif hale getirdik. Bu da diğer orijinal anahtarımız. İki tane kumandalı anahtarımız olmuş oldu. Yedek anahtarın imbolayzır çipini de bunun içerisine geçirip şu uç kısmına yedeği kesip yerleştirip işlemleri birazdan devam edeceğim. Evet, bir de aracın dışından gösterelim. Orijinal kumandadaki gibi sinyallerimiz yanıyor.
Bu da orijinal kumandamız. Bu da diğeri. Az önce kopyaladığım kumanda. Bismillah.
Look at me, look at me. I'm the boy you really see. No regrets, no reply. Working hard from nine to five. Want you here anyway. Feel so strange, but it's okay. Looking good, feeling bad. Faces seem to be so red. I wanna naked, I wanna fake it. I want it naked in my room. I want it naked, I wanna fake it. I wanna see you naked in my room. In my room, in my room. I want it naked in my room. In my room, in my room. I want it naked in my room. Is it me without me? Getting strong from I to B. No regrets, no reply. Working hard from nine to five.
Evet, bu kırdığımız anahtar. İçerisinden imbolayzer'ımızı aldık.
But it's okay. Looking good.
Çalıştırdığımız zaman imbolayzır ışığımız sönmüyor. Şimdi içine imbolayzır koyduğum parçayı tutuyorum yakına. Görecek şekilde. Bir elimde de telefon var. Biraz uzakta kaldığı için almadı. Şöyle yapalım. Şöyle çevirmeye çalışayım. Evet, gördüğümüz gibi ışık ışık söndü. Anahtarın ucunu taktığımızda sistem tamamlanmış olacak. Hatta aracımızı da çalıştıralım. Evet, aracımız da çalışıyor. Evet, şimdi şu kısım biraz kalın olduğu için girmiyor. Burayı E ile incelteceğiz karşılıklı olarak. Anahtarımızın sap kısmını denk gelecek şekilde ayarladık. Şimdi şuralardan kırmızı kalemle çizdim deliklere denk gelecek şekilde. Şuradan geçecek kadar bir yuva var. Bak. Şurası. Buradan bir kanal açıp karşılıklı tel sokup bu aradan sıkıştıracağız bunu. Şu şekilde. Şimdi bu Çizikleri bir miktar zımparalıyorum gitmesi için. Hem çapakları alıyorum. Evet, ben mil olarak çividen kestim. Küçük bir parça. Olursa bunu takmaya çalışacağım. Biraz sıkı girmesini istiyorum. Mesela gerçekten çok fazla güç veriyorum arkadaşlar. Tam ucu ucuna giriyor. Bir miktar daha. Ne? Bayağı girdi. Az bir şey kaldı. Eğer girmese de sorun değil. Eğileceğim orasını. Anahtarın ucu tuttu zaten şu an. Anahtarımız tamamlandı bu şekilde.
Anahtarımızın montajı bitti. Aracımıza denemeye geldim. Daha önce bu anahtarı kullanmıştım ben. Önceki videolarımda izleyen arkadaşlar bilirler. Tek tuşla açıp kapama yapıyordu. Arabadan şu kablolardan, e, body modülden çıkardığımız bu iki kablodan bunun alıcı modülüne bağlama yapmıştık. Sırasıyla basışta açıyordu, diğer basışta kapatıyordu. Uzun basınca da ayrı bir devreyle arka bagajı açmak için kullanıyordum bunu. Tek tuşla hepsini yapıyordu. Önceki videolarımda var, izleyebilirsiniz. Şimdi bu anahtara geçtiğim için bunun gereği kalmadı. Ama ben bagaj kilitleme modülünü de bu anahtarı, yani bu anahtarı şunu bunun bagaj açmasına kodladım. Bu şekilde bagaj açılıyor. Aracımızın kapıları. Imbolayzır çipini de içine yerleştirdik. Aracımız bu şekilde yeni anahtarımızla birlikte çalıştı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.